Hem kıssa hem hisse programımızda bir adam ve komşusunun hikayesi var bugün. Adamın bir tanesinin sürekli tavukları çalınıyordu. Adam hocaya gitti ve dedi ki, hocam benim komşularımdan bir tanesi tavuklarımı çalıyor ama kim olduğunu bilemiyorum. Bana yardım et demiş. Hoca git bütün ahaliyi sabah namazına çağırdığımı söyle demiş. Sabah olmuş, ahali camide. Namaz kıldıktan sonra hoca vaaz vermeye başlamış. Kardeşlerim, hırsızlık çok kötü bir şeydir. Öyle adamlar var ki komşusunun tavuğunu çalıyor, kesiyor, yoluyor ve başında tüyüyle o tavuğun tüyüyle camiye geliyor demiş. Alo demiş adamın bir tanesi elini kafasına doğru atınca hırsızın o olduğu anlaşılmış. Yani demek oluyor ki hissemiz nedir? Banyo yapın. Temizlik önemlidir.